Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir transfer videosu ile karşınızdayız. Sıcak bilgiler vereceğiz bu videomuzda. Dediğim gibi bu hafta hareketli geçecekti ve önemli isimleri sizlere an ve an açıklayacağımı dile getirmiştim. Bu yüzden lütfen abone olmayı unutmayınız. Abone olduğunuz zaman da lütfen abone ol tuşunun yanında zil tuşuna tıklamayı unutmayın ki size bildirim gelsin. Beğenmeyi de unutmayalım. Sevgili arkadaşlar, Galatasaray'da Wilfried Singo transferinde artık mutlu sona ulaştı Galatasaray. Hem Monaco ile hem de futbolcu ile anlaştı. Dün ve bugünkü attığım short videosunda da dile getirmiştim. Artık anlaşmanın an meselesi olduğunu dile getirmiştim. Akanji mi, Wilfried Singo mu, hangisi daha yakın? Singo daha yakın olduğunu dile getirmiştik ve Galatasaray hem Monaco'yla hem de oyuncu ile her konuda anlaşma sağladı. Uçak planlaması yapılıyor. Bu gece veya yarın sabah saatlerinde Wilfried Singo'nun İstanbul'da olması bekleniyor. Dediğim gibi bu akşam eğer uçak ayarlanabilirse bu akşam İstanbul'a getirmek istiyor Galatasaray yönetimi. Sadece Wilfried Singo değil tabii ki. Önce Singo'nun detaylarını konuşalım. Galatasaray Singo'yu 30 milyon euroluk bir paket, yani kiralama artı satın alma opsiyonlu olacak şekilde toplamda 30 milyon euroluk bir paket var burada arkadaşlar. Şu soruyu merak ediyorsunuz. Galatasaray'ın limit problemi var mı yok mu arkadaşlar? Galatasaray'ın bu transfere sadece 5 milyon eurosu limitten düşecek. Sadece 5 milyon eurosu. Bilmeyen varsa söyleyelim. Çünkü kiralama olduğu için yani 30 milyonu sonraki yıl vereceksin. 25'i daha doğrusu. Ve oyuncu Galatasaray'dan bonuslar dahil 5 milyon euroluk bir alacağı var. Yıllık maaş alacak daha doğrusu. Böyle dile getirelim. Ve Akanji transferi Singo ile beraber artık rafa kalktı diyebiliriz. Yani Galatasaray Singo'yu hem sağ bek hem de üçlü olarak oynatabilir. Yani Singo, Sanchez, Abdülkerim Bardakçı üçlüsüyle oynatabilecek Okan Buruk. Yeri geldi mi sağ bek. Yedek stoperlerimiz kim? Arda Ünyay var şu anda. Biliyorsunuz Kaan Ayhan var. Bissouma da stoper oynayabiliyor, onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani Galatasaray şu anda stoper tandemi artık oturttu diyebiliriz. Belki bir yerli stoper takviyesi yapabilir Galatasaray. Tabii Şampiyonlar Ligi'nde olmayacak bir şekilde. Devam ediyorum Akanji'den sonra Galatasaray'ın kaleci transferinden sonra Bissouma'yı konuşacağım. Senne Lammens, aslında dün bunun mesajını vermiştim. Galatasaray'ın ilgilendiği iki tane üç tane kaleci olduğunu dile getirmiştim. Ederson dışında.
Bu yüzden hani son günler daraldığı için çok konuşmak istemediğimi söylemiştim. O isimlerden bir tanesi Belçika'da Antwerp forması giyen Senne Lammens ile Galatasaray aslında büyük ölçüde anlaşma sağladı. Galatasaray'ın verdiği teklif şu anda Manchester United'ın önünde. Bunu söyleyelim. United çok fazla para harcamak istemiyor bu kaleciye ama Galatasaray daha iyi bir teklif sunduğu için şu anda Galatasaray daha avantajlı konumda ama biliyorsunuz İngilizlerde para var abi. Adamlar 250 milyon euro para ayırmışlar transfere. Kafasına eser der ki 10 daha fazla veriyorum deyip alabilir. Bu yüzden şu anda rakam belirtmeyeceğim. Bak ne söylüyorum, bildiğim bir rakam var Galatasaray'ın Senne Lammens transferinde Antwerp kulübüne önerdiği teklifi biliyorum ama açıklamayacağım. Lütfen bilen meslektaşlarım varsa söylemesinler. Çünkü İngilizler biliyorsunuz sonuçta Türk basınını da takip ediyorlar. Bilinmemesi çok daha doğru tercih. Çünkü rakibimiz çok güçlü. Manchester United parası var. Lammens için 23 yaşında 1.93 boyundaki genç kaleci için Galatasaray girişimlerini hızlandırıyor. Oyuncu gelmeye sıcak, bunu söyleyelim. Ama Antwerp ile henüz bir anlaşma yok. United da bir yandan bastırıyor. Öte yandan Ederson. Ederson transfer artık yani inanılmaz can sıkmaya başladı. Sürekli bir şeyler değişiyor. Sürekli fikirler değişiyor. Yönetim içerisinde istemeyenler vardı. Yüksek maliyetli olduğunu düşünenler vardı. Sayın Dursun Özbek'in dediği gibi kaleci istediğimiz gibi olmadığını söylemişti. Bundan dolayı yani Ederson transferinden Galatasaray birazcık böyle maaş ve maliyete takılınca son güne kadar kaldık. Yani 6 gün kaldı. 6 gün sonra Şampiyonlar Ligi için UEFA'ya liste bildirilecek. Ve yarın Galatasaray'ın rakipleri belli olacak arkadaşlar. Yarın Galatasaray'ın rakipleri belli olacak. Böyle bir ortamda hani Galatasaray'ın artık o eksikleri yapması lazım. Ederson konusunda Galatasaray şu anda henüz bitirmiş değil. El Nasır'ın da devreye girdiğini söylemekte fayda var. Cuesta Vasco da Gama ile anlaşacak gibi duruyor. Ve gelelim Bissouma'ya. Yani Bissouma transferi aslında kafamızda bazı soru işaretlerini yaratacak. Bazı belki de pozitif anlamda bizi mutlu edecek. Şimdi Bissouma için Galatasaray oyuncuyla anlaştı. 3 milyon euro maaş alacak Galatasaray'dan. Tottenham ile son pürüzler konuşuluyor. Bir aksilik olmazsa, son dakika bir pürüz olmasa bu hafta zaten Bissouma'nın da gelmesini bekliyoruz. Yani Bissouma artık Galatasaray'a çok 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 daha yakın. Yani hani bu videonun bittiği andan itibaren kap açıklaması bile gelebilir Bissouma transferinde ve Singo transferinin kapı bile gelebilir bu transfer sırasında. Bunu da dile getireyim. Şimdi Bissouma transferinin olumsuz yönünü, olumsuz demeyeyim de soru işareti yönünü aslında konuşacak olursak, ya acaba Lemina mi gönderecek Galatasaray?
Yoksa Şampiyonlar Ligi'nde Lemina, Torreira, Bissouma üçlüsü mü yapacak? Veya yeri geldi Bissouma'yı stoper mi oynatmayı planlıyor Okan Hoca? Çünkü stoper almadı Abdülkerim Bardakçı'nın yerine. Böyle planı da olmuş olabilir. Yani orta saha rotasyonuna ihtiyacı vardı Galatasaray'ın. Ama biraz daha ofansif katkı verebilecek bir isme ihtiyacı vardı Galatasaray. Yani Lemina zaten var. Torreira zaten var. Hani Okan Hoca büyük ihtimalle Lemina'yı göndermezse bazı maçlar Lemina Bissouma, bazı maçlar Bissouma Torreira, bazıları işte Torreira Lemina gibi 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 gidecek böyle. Ama Şampiyonlar Ligi'nde işte Real Madrid'e gidersin, City'ye gidersin, Paris'e gidersin, Barcelona'ya gidersin. Evet, Bissouma, Lemina, Torreira üçlüsü olabilir. Çünkü pres gücü yüksek olan bir oyuncu. Galatasaray Wilfried Singo transferini bitirdi. Hayırlı olsun diyebiliriz. Artık Bissouma'da hayırlı diye, yani hayırlı diyelim, olsunu bekleyelim. Hayırlı diyelim, olsunu bekletelim. Yani o noktada onu söyleyelim. Ve Galatasaray kaleci transferinde de Senne Lammens'ı bitirmek için uğraş veriyor. Ama eğer olmasa sürpriz bir kaleci gelir. Lütfen yönetime kızmayın, bu doğrultuda yapacak bir şey yok. Ve Fenerbahçe Benfica maçı arkadaşlar. Bu videodan birkaç saat sonra bu maç başlayacak. Benim şahsi fikrim, bence açıkça ben net bir insanım biliyorsunuz. Ben öyle dalavere malavere yapan bir insan değilim. Ben Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılmasını istiyorum arkadaşlar. Bak açık ve net söylüyorum. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılmasını istiyorum. Neden, niçin diye merak ediyorsunuz. Şu anda beni linçliyorsunuz mesela. İçinizden sövdünüz bile. Arkadaşlar bakın, bunlar geçen sene UEFA Avrupa Ligi'nde bir golle, bak bir golle 24. sıradan üst tura çıktılar. Bir golle. Hatırlamıyorum ama o rakip o golü atsaydı Fenerbahçe elenmişti. Bir gol avarajıyla çıktılar. Ve önceki yıl yani Konferans Ligi'nde, biz ona köy Ferans Ligi diyoruz. Konferans Ligi'nde topladıkları puanlarla şu anda puan sıralamasında Türkiye'de en iyi puana sahip takım olarak görünüyor. Ama bu puan son 5 yılın puanı olarak hesaplanıyor biliyorsunuz. Yani Galatasaray zaten Konferans Ligi'ne gitse yarı final final yapacak bir konumda olur. Ama Şampiyonlar Ligi'nde gerçek dişli rakipler olduğu için evet ya futbol buymuş diyecekleri bir noktaya gelmelerini istiyorum. Ve o Konferans Ligi'nin topladıkları puanlarla övünen Fenerbahçe taraftarlarına Şampiyonlar Ligi'nde bir Barcelona, bir Real Madrid'de, bir City ile, bir Dortmund'da, bir Bayern Münih ile, bir Paris Saint Germain'le Nasıl oynanacakmış, nasıl rakiplermiş, gerçek dişli rakiplerin Devler Ligi'nde olduklarını bizzat görmelerini istiyorum ve rezil olmalarını istiyorum. Rezil olsunlar ki gerçekten de Galatasaray'a hak versinler arkadaşlar. Benim şahsi fikrim bu. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlar kısmına fikirlerinizi beğeniyorum. Lütfen takipte kalalım arkadaşlar. Artık TikTok, YouTube, Instagram hepsinde paylaşımlarımız olacak. Lütfen Haber 1905'i takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın.
Golvar sundu.